Gelelim efendim diğer dinleyicimizin sualine. Dinleyicimiz dedi ki beş sene yakın dedi ben kasiyerlik yaptım dedi. Hani müşterilerden bazılarına dedi işte dedi, üstünü vermezdim kalıyordu bilmem ne oluyordu falan. Sonra dedi yavaş yavaş bu dedi kasadan da dedi yürütmeye başladık biz. Ama kasadan yürüttü de açık vermedi mi bu ya?
Evet yani.
Açık vermedi mi? Ha, onu düşünen kimse çıkan malı orada göstermez. Şeyden geçer gibi yapar, geçittirmez. Değil mi?
Evet.
Parasını alır ama fiyatını biliyor onun. Fiyatını bildiği malı geçiyor gibi yapıp aynı şekilde geçittirmeyebilir. Geçittirmeyebilir. Veya aynı şekilde bir malı iki defa aynı şekilde bassa fiş veriyor. Gene fişte gözükmez mi? Adam orada eksik deyince dönüp gelmez mi?
Evet.
Ha, müşterinin kılığına kıyafetine bakıyor. Bu diyor şey tetkik etmez, bakmaz falan diyor. Onları mı tokatladı ki? Ha, olabilir. Yani onu yapan onun kılıfını hazırlamıştır. Minareyi çalan kılıfını hazırlar derler ya. Ben anlamıyorum mesela nasıl yapıyor diye. Niye kafa yoruyorum ki?
Evet.
Hiç ya sen de demiyorsun Bahattin Bey ya. Niye kafa yoruyorsun? İsmail Bey'e soralım, dışarıda o biliyordur nasılsa. Ee, şu veya bu şekilde, şu veya bu şekilde böyle e, e, buna benzer aynı şekilde bir şeyler yapılmış ise kul hakkı mı kul hakkı. Peki hani helal süt emmiş, yani e, aileden doğru bilgiler vermiş. Kızcağız şimdi diyor ki ben bundan pişmanım. Kul hakkı bu.
Evet.
Çünkü kalpte iman varsa bu kul hakkını düşünür. Yoksa düşünmez. Aha der, eğer kalpte iman yoksa, piyasada çok öyle. Aha der, bu kadarcık şeyle falan. Allah Teala affeder gider. Herkes hamuduyla götürüyor. Hamuduyla arkadaş falan. Merak etme arkadaş, hamuduyla götüreni de, zerresiyle götüreni de hepsini ahirette tek tek Allah Teala hesabını soracak. Sen hiç merak etme. Hiç merak etme. Endişe de etme. Bunların hepsinin hesabı sorulacak. Kim ne yaparsa yapsın önüne konacak. Önüne konacak. E tabi kalbe doğru iman girince düşünür. Onun için tebrik ederiz. Yani nasipliymiş. Allah Teala kendisine ihsanda bulunmuş. Bunları nasıl öderim? Gidip söylesem dedi olmaz. Ha, başka bir şekilde olabilir. Bir bayramı bir şey vesile eder.
Evet.
Bir hediye götürür patronlara. Esin burada epey çalıştı. Kalk hukuk geçmiştir, hakkınızı helal edin falan diye böyle bir helallik diler ve aldıkları miktarları biliyorsa, aldığı miktarları biliyorsa bunlar fakirlere verir. O müşteriler için yaptığında fakirlere verir ve ya Rabbi der, verdiklerini de bunları sevabını hakkı olanlara gönderiyorum. Ayrıca tövbe istiğfar eder. Bu şekilde kurtulmak mümkün müdür? Kurtulmak mümkündür. Ha, açıkça aynı şekilde gidip helallaşmak mümkünse helallaşmalı. Helallaşmak fitneye sebebiyet verecekse buyuruyor kitaplarda, başka büyük hadiselere sebebiyet verecekse biraz önce naklettiğimiz yol denilir. Kitaplarda bunlar da bildirilmiş. Dolayısıyla bir kimse dünyadayken Yerine getirmediği ibadetler varsa bunlar kaza etme şekli, telafi etme şekli bildirilmiş. Kul hakkı varsa bunları telafi şekli de bildirilmiş. Hayvan hakkı varsa tövbe istiğfar etmeli. Bundan sonra hayvanlara iyi muamele etmelidir buyuruluyor. Ee, bütün bunlar samimiyetle yapılırsa Allah Teala o kulunu affeder. E, bütün mesele samimiyete bağlı. Ben yaptım. Ben bilemem senin ne yaptığını. Ben de yaptım. Peki benim hangi niyetle yaptığımı sen bilebilir misin? Yok. Ben de seninkini bilemem. Ha ben sana hüsnü zan ederim. Aa, samimiyetle tövbe istiğfar etmiş, samimiyetle bunları yapmış falan diye tö tövbe, e, hüsnü zan ederim. Ama benim yaptıklarım samimi ise Allah Teala biliyor ve tövbelerim de samimi ise Allah Teala affeder.